İyi akşamlar. Haberleri izlediniz, dizileri seyrettiniz muhtemelen ve şimdi uykuya gitmeden önce iki saatinizi Ece'nin konuklarına ayırdınız. Teşekkür ediyoruz. Bu gece ilk programımız, tabii ki heyecanlıyız. Ben şu anda ekran önünde olarak bunu belli etmemeye çalışsam da tabii ki yüreğimde bir heyecan var. Ekibimiz çok heyecanlar, kamera arkasındalar. Bayramdan beri koşturuyoruz, hazırlandık, hazırız. Bundan böyle hafta içi her akşam Sine beş ekranlarında saat yirmi üç sıfır bir arasında sizlerle olacağız. Sine beş'te Ece'nin konuklarında birbirinden değerli, ünlü, önemli konular ve konuklar sizlerle birlikte olacak. İş dünyası, sanat, medya, spor, siyaset ve dünyasının ünlü konukları. İlginizi çekecek değişik konuların uzmanları ve araya tabii ki sosyal sorumluluk projelerini de katarak programımızı renklendireceğiz. Sizlerle birlikte olacağız. Bu akşam da yine birbirinden değerli konuklarım var. Söylemiyorum, sürpriz diyorum. Ee, sohbetlerden zenginleşmiş olarak ayrılmanızı diliyorum ve Ece'nin konuklarını başlatıyorum. İlk konuğumu almak için stüdyodan önce önce kulise gidiyoruz.
Ece'nin konuklarına bu gece Türk televizyonlarında başarılı işlere imzasını atmış bir yönetici. Aynı zamanda kendi programındaki babacan tavrı ve sunumuyla büyük izlenilirlik kitlesi yaratan bir duayen Faruk Bayhan konuk oluyor. Faruk Bayhan kendi dünyasıyla az sonra bizlerle.
Ya Faruk abi,
Vallahi çok hoş, yani harika bir şey kulis vardı.
hepsini bitiriyorsunuz. Hepsini bitiriyor vallahi Faruk Bayhan.
Onun için sen al en doğrusu, daha fazla yemeyelim tabii.
Bak kayısılarımız, cevizimiz, bademimiz, fındık.
Hepsi hepsi sağlığa uygun şeyler.
Ece'nin konuklarına gelen her <laughs> konuğu sağlıklı beslenme konusunda vallahi aşılamaya çalışıyorum elimden geldiğince ama
Tebrik ediyorum. Zaten senden belli. Konuklara.
teşekkür ediyorum Faruk abi ama daha fazlası kuliste tutmuyoruz. İçeri geçiyoruz stüdyoya.
Hadi bakalım.
Buyurun bakalım.